Evet Metin Bey. Nerelere geldiniz siz böyle?
Büyükçekmece sahil, hadi gel kahvaltı yaptıracağım sana. 40 lira bir kahvaltı ısmarlayayım gel. Zaten bugün fazla bir masrafın yok bana. 500 liraya yakın bir masrafın oldu gel.
Şöyle Büyükçekmece meydandayız. Şimdi sahile doğru gidiyoruz Metin Bey'le. Cumartesi günü. Gözlükçüye geldik. Hem gözlük muayenelerimiz vardı. Gözlük işlerimizi halledelim dedik. Hem de gelmişken günü değerlendirelim dedik. Güzel bir cumartesi günü olsun dedik Metin Bey. Değil mi benim yakışıklı kocacığım?
Masraf yaptığın güzel bir gün oluyor. Masraf yaptığın bana.
Masrafsız günümüz var mı Metin Bey?
Hadi yürü bakalım. O zaman kahvaltıyı ısmarlarsın gel.
Hadi yürüyelim bakalım. Tamam, ısmarlarım, canı sağ olsun. Kahvaltı nedir Metin Bey? Her gün hazırlıyorum ben sana evde. Her gün ısmarlamış oluyorum bu durumda ben sana. Öyle değil mi Metin Bey?
Bak.
Her gün kahvaltı hazırlıyorum sana evde. Her gün ısmarlamış oluyorum sana bu durumda.
Bugün sıra bende gel.
Hadi tamam, teşekkür ederim. Bakalım nereye gidiyoruz? Ben de göreceğim. Merak ediyorum. Bakalım nereye gidiyormuşuz kahvaltıya. Evet canlarım benim. Bugün de size Büyükçekmece'ye geldik. Hem gözlük randevularımız vardı Metin'le ikimizin. Hem onları halledelim dedik. Hem de gelmişken şöyle ambiyansı ve ortamı size çekelim dedik. Çok güzel. Görüyorsunuz, harika. Buranın da sahili de çok güzel. Yani daha doğrusu kordon olarak güzel. Kumlukazık'ın kumu çok güzel olduğu için oradan denize girmek daha bir güzel ama buranın da böyle tabii ki hani farklı bir atmosferi var. Farklı bir ambiyansı var. Gelmişken hem bir kahvaltı yapalım hem de şöyle burayı çekelim size dedik. Ekranımıza neler yansıyor. Cumartesiyi de bu şekilde değerlendirelim dedik. Güneşin enerjisi bile yüzümüze yansıyor. Çok güzel. Çok güzel. Biraz ot çöp gelmiş tabii ama buradaki ağaçlardan demek ki geliyor, kenarlardan. Ama çok güzel. Şöyle siz biraz feneri göstereyim. Şöyle feneri yanaştırayım birazcık. Çok güzel.
Temiz temiz. Orası tertemiz.
Evet Metin Bey, çok güzel. Çok güzel. Ben de çok beğendim.
İlerleri bayağı temiz.
Evet. Atlayalım mı, ne yapalım Metin Bey?
Hatırlıyor musun? Kışın geldiğimizde buralara yürüyemiyorduk. Dalga buraya vuruyordu.
Evet. Hatta o havada çıplak iki tane, üç tane çok denize girmiş.
Hangi aydı o Metin? Şubat mıydı?
Şubat yok diyor. Kasım ayı falan galiba.
Kasım'dı galiba. Kasım'dan da daha ilerisiydi sanki.
Ya da yok o kadar değil ya.
Tatili böyle güzel güzel değerlendiriyoruz yaz bitmeden. Geyikli'ydi, Çanakkale'ydi, Büyükçekmece'ydi, Kumlukaz'dı, sahildi derken hiç mi değilse güzel güzel ambiyanslara, yerlere gidelim. Şimdi size denizi göstereceğim. Çok güzel. Ne bu Metin Bey?
Top top.
Savaşta kullanılan top.
Evet, askeri artık 105'lik mi kaçlık bir top bu. Yani çok bayağı bir can yakmıştı.
Ne hatıraları vardır değil mi bunun? Ne hikayesi vardır Metin Bey? Değil mi? Ne hikayesi vardır?
Ama lastikleri çok güzelmiş ha.
Belki onları sonradan takmıştırlar, modifiye etmiştirler.
Tabii sonra
Cephelerde lastik mi dayanır?
bayağı şey.
Erkeklerin ilgi alanı hemen toptu, tüfekti. Metin Bey, silahtı, attı.
Bu askerde kullanılan bir şey bu.
Yani bizim hiç ilgi merkezimize girmiyor böyle şeyler.
Kimi kaçlık bu bilmiyoruz ki.
Şu menzilinde çekelim.
Savaşta kullanılan silah.
Evet.
Top ama kaç milim olduğunu bilmiyorum. 105'lik obüslere benziyor eski şeylere.
Arkada da uçak. O da zaten şey, hava kuvvetleri yazıyor galiba.
Ama tikeri dönüyor, tikeri.
Ne yapıyor?
Tikeri dönüyor, hadi gel.
<laughs>
Tikeri dönüyor, gel. Hadi uzaklaşalım, hadi patlar matlar gel.
Yok yok, bir şey olmaz, korkma. <laughs> Bir tane de burada var. Bu biraz daha uzun menzilli.
Daha uzun Tabii.
Ona menzil deniyor değil mi? Uzun olan.
Onun namlusu uzun olduğu için menzil uzun olur tabii.
Namlusu, evet.
Namlu da tabii.
Uzun menzil attığı noktayı söylüyor değil mi?
Ne kadar kaç metre gitti.
Evet. Bu daha büyük bir şeymiş.
Evet.
Tekerlekleri falan belli zaten daha büyük bir şey oldu.
Yani şey namlu uzunluğundan belli oluyor zaten kaç oldu. Bayağı da bir uzun.
Evet. Metin Bey incelemelerdeler.
Silah.
Şimdi benim kocacığım inceler durur.
Bütün ince ayarlarını yapıyorsun. Hedefin noktasından vuruyorsun ya. Hadi gidelim bari.
Allah öyle şeyleri göstermesin. Mecbur kalınca öyle oluyor ama hiçbir şekilde hiçbir savaşı tasvip etmiyoruz. Savaşta hiçbir kazanan taraf yoktur Metin Bey. Çok güzel bir saat kulesi gibi yapmışlar. Harika duruyor karşıda. Belediye binası. Burada Atıyoruz Alışveriş Merkezi. Burada çok güzel bir meydanı var. Meydanı çok güzel. Böyle yapay havuzları var. Çok güzel. Bahçedeki heykelleri de çok güzel. Hepsi ayrı ayrı bir desen. Çok güzel şu oluşumu size çekmek istedim. 21. Uluslararası Büyükçekmece Kültür Sanat Festivali adına bir heykel yapılmış. Üzerine de böyle bir yazının üzerine böyle bir heykel yapılmış. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Size de çekeyim dedim. Yeşil alan içerisine. Çok güzel.
Belediye binasının önündeki yürüyüş parkuru. Böyle çok güzel süs havuzları var. Çok güzel bir ambiyansı var. Evet canlarım benim, burası da benim balkonum. Mis gibi salıncağımda. Cumartesi kahvaltısı biz güya Metin Bey'le Büyükçekmece'ye gittik. İşlerimizi hallettik, gözlükçüde falan kahvaltı yapacaktık. Fakat teraslı yerler çok doluydu. İç kısmı oturmak istemedik. Sıra bekliyorlardı. O yüzden dedik simitlerimizi alalım. Biz mis gibi aldık simitlerimizi. Evimize gidelim, mis gibi kahvaltımızı evimizde yapalım. Balkonumuzda bu şekilde açtık. Metin Bey de burada. Afiyet olsun Metinciğim. Maskeni boğazından ne zaman çıkarmayı düşünüyorsun Metin? Artık 7/24 senden yapışık ikiz gibi.
Kızım sonra emzikler oluyor dam boyundan sonra.
Aynen aynen. İnsan alışınca artık maskeyle yaşamaya, değil mi? Evet. Burada da termosumuz. Çayımızın biri sıcak, biri hani hem demi hem de sıcak suyu hazır bir vaziyette, içeri gidip gel yapmayalım diye. Böyle bu yaptığımız çardak. Çardağın altında mis gibi salıncakla, masamızla. Burası servis masası gibi kullanıyoruz. İçeriden hemen alıyoruz mutfaktan. Oradan içeriden buraya servis ediyoruz. Kolay oluyor, pratik oluyor. Yedek misafirlerimiz için fazla sandalyelerimiz de var. Buraya temin ettik. Değil mi Metin Bey?
Evet.
İşte böyle hafta sonunu buralarda bu şekilde
Heba ediyoruz öyle mi?
değerlendiriyoruz. Metin Bey, heba ediyoruz demeyelim. Heba etmiyoruz. Değerlendiriyoruz. Metin Bey'in yapraklarla savaşı. Metin Bey ne yapıyorsun?
Belediye eleman alacakmış.
Evet.
Ben şimdi yakında mülakata gireceğim için şimdiden hazırlık yapıyorum.
Evet.
Nasıl çalıştım onlara
Evet. Belediye emekli adam alıyor muymuş?
alıyor.
Benim kocamın böyle bir titizlikleri var. Gitti nalburdan.
%25 maaş verecek.
He.
%25 verecek. Ben zaten fazla istemiyorum. %25 verecek yeter bana.
Değil mi?
%25'te 2,5 milyar yapıyor.
He. <laughs>
Şimdi 10 bin lira belediye çalışanlara maaş veriyor.
Nalburdan gitti bu adam. Yok fırçasıydı, yok spatulasıydı, yok küreğiydi falan.
Madenci küreye bile aldım özel.
Madenci küreği set dizdi kendine. Yapraklarla cebelleşiyor mu? Bu yaprak bitmez Metinciğim, ben sana söyleyeyim.
Yeter yeter.
Bakın madenci küreği aldı kendine.
Sen şu poşetin ağzını bir açsan keşke bana.
Tamam açayım Metin Bey. Olurum.
Metin sürekli sen böyle yaprak mı süpüreceksin?
He?
Sen sürekli böyle yaprak mı süpüreceksin?
Devam.
Yapraklar bence söz dinlemiyor bak, sen süpürüyorsun ya.
Haftada her hafta yapacağız bu işi.
Tamam da yapraklar bence söz dinlemiyor biliyor musun?
Ya mecburen dönecek yani.
Sen söylüyorsun, süpürüyorsun ya. Süpürdüğünün ters istikametine gidiyor yapraklar.
Ne yapayım önce bu iş böyle.
Sabah kalktığında ne olacak? Temiz kalacak mı? Kocaman kocaman ceviz ağaçları var.
İlaç süreyim.
Ceviz ağaçlarının yaprakları var.
İlaç süreyim, ilaç süreyim.
Tabii ki bu sokak olduğu gibi şey yani. Ağaç dolu, güzel tabii ki yeşillik olması güzel bir şey. Ama tabii ki bunun yaprakları da <laughs> dökülünce emek istiyor hepsi.
Kızım emek işte emek. Şuraya bak. Sen bana yardım etsen yardım YouTube çekiyorsun.
Diyorum işte yardım sana. Daha ne istiyorsun? Nasıl yardımım olabilir Metin Bey size? Söyle bakayım.
Şu an hiç bana yardımın yok. Yani. Şuraya bak. Sen böyle süpürdün yok.
Niye süpürmedim acaba? Merak ediyorum Metin.
Şu ağaca bir tane vursan ki bak.
Ne yapayım grupta?
Dökülsün.
Kıyamam ama ben nasıl vurayım? Metin, ağaçtaki yaprakları bitirebileceğini mi zannediyorsun?
Ya hayır. Sararana dökülseyse şu anda.
Onun arkası bitmez ki. Metin aynı titiz ev hanımları gibisin ha. Evde toz olmasın diye her tarafı günlük silen ev hanımları, benim kocam da sokağa süpürüyor sürekli.
Şu komşuların otlarını biraz yol.
Başka?
Yanda Almanca otlarını yoldun mu orayı? Baksana. Orayı süpürüyor şimdi. Gidip.
Allah'ım şunların da keyfine bakar mısınız? <laughs> Adamlardaki keyfe bakın. Allah'ım yarabbim. Metin, bir gelir misin lütfen?
He.
Adamlardaki keyfe bak. Allah'ım yarabbim. Bence de keyif onlarda zaten.
Hayat onlara güzel. Vergi derdi yok.
Evet.
Bilmem, Karadeniz'de gaz bulunmuş umurunda değil.
Bizim sokak böyle oldu bildiği kadar yeşil olduğu için her yer. Rüzgarla bütün yapraklar tabii ki dökülünce geliyor. Benim de çok bu konulara hassas bir kocam olduğu için sokağımızın kadrolu çalışanı. Metin Bey inşallah benden maaş istemezsin buraları süpürdüm diye.
Sen ben istemem, sen istemem.
<laughs> Emin ol ben senden istemem. <laughs> Buradaki belediye görevlisinin sana bir de şey vermesi lazım. Bahşiş. Onun vazifesini sen yapıyorsun.
Kızım belediyenin elemanları köpekten giremiyormuş. Adamlar haklı baksana. Şu an bekliyor. Aç kurtlar gibi.
Aynen. <laughs> Faturayı okuyan memurları bile sokmuyorlar sokağa.
Adam iski bile okumaya gelmiyor suyu. Okumadılar herhalde. Somali'de bir sürü fatura geliyor. Yani he.
Değil mi? Bir de soksalar ne olur diyorsun. Evet canlarım benim, bugün sokakta temizlik yaptık. Sokağımızın otunu çöpünü temizlediğimiz için bugün çok pratik bir yemeğe kaçtım akşam yemeğimde. Hani böyle birazcık etlen pilav yaptım. Artık bugün de böyle olsun dedim. Ben tavuk sever olarak bir tane de kendime tavuk bu şekilde döner gibi yaptım. Burada kavunumuz. Evet canlarım benim, şöyle masamı hızlıca açtım. Bugün <laughs> pratik oldu artık, yapacak bir şey yok. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere.